Evet, şimdi öbür kaplumbağamıza geldik. Bir şaheser daha ama bu çok ilginç. Bunun böyle bu şekilde boynunu çıkarmışlar. Bunun üzerinde de kocaman bir oymamız var. Bakar mısınız? Bakın kafaya bakın. Aşağıya bakıyor. Başkan benim malım aşağıda altında falan değil diyor.
Başkan diyor, başkan diyor.
Çık bakalım yukarıya şimdi.
Arkadaşlar bakın. Şöyle kameranın ucunu uzatırsak. Hayatım, anahtar gibi bir yer var.
Evet. Hadi canım.
Evet.
Tarihin kanıtıdır arkadaşlar. Kanıt onlar. Bunun kaplumbağa olduğuna dair kanıt. Zaten o kadar
Şeyler var bak.
kum vardı sanki orada değil mi? Bir de burada var ha önünde.
Şimdi de kesme böyle. Kesmişler. Kocaman yapmışlar buradan. Evet, tarihe gerçekten tanıklık yapıyoruz arkadaşlar. Sütunun büyüklüğüne bakın. Devasal bir sütun. Hemen arkada kaplumbağalar, mükemmel kaplumbağalar yapmışlar. Burası bu şekilde kayalık bir bölge.
Tabii görmeyecekler. Görürlerse sıkıntı.
Evet. Tabi görünmeme böyle yerlerin ya, değil mi?
Çok yavaş ol orada, bekle böyle. İçine sokabilirsen eğer kes. Orada böyle mihrap gibi bir şey var. Ben gördüm.
Vallahi selfie çubuğunu uzattım arkadaşlar. Ben şu anda bir şey göremiyorum.
Ama çok yavaş ol, sana doğruydu.